Herkese selamlar. Algodizayn kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Power Rangers'ı konuşacağız. Power Rangers, manga sanatçısı Shotaro Ishinomori tarafından yaratılan Super Sentai serisinden gelmektedir. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Japonya televizyonunda yayın hayatına Himitsu Sentai Goranger olarak başlayan bu serinin bin dokuz yüz doksan iki yılında yayınlanan on altıncı sezonu Kyōryū Sentai Zyuranger'a gelindiğinde Saban Entertainment'ın ilgisini çekiyor ve Toei Company ile işbirliği yaparak Batı dünyasına yaymak hedefleniyor. Seriyi İngilizce dublajlı yayınlamak yerine Amerikan televizyonuna uyarlama kararı verilince Zordon ve Alpha beş gibi yeni karakterler ekleniyor, yepyeni bir hikayeyle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Kostümlü dış mekan çekimleri Japonya setlerinden geliyor. İç mekan çekimleri ise Kaliforniya setlerinde yapılıyor. İlk başta Dino Rangers olarak düşünülen ismi Mighty Morphin Power Rangers olarak değiştiriliyor ve bin dokuz yüz doksan üç yılında yayın hayatına başlıyor. Amerikan versiyonunda Japon versiyonundan farklı olarak bir erkeğin canlandırdığı Sarı Ranger'ı bir kadın canlandırıyor. Pembe Ranger kostümünde etek olması, Sarı Ranger kostümünde olmamasının sebebi aslında bu. Bunun yanı sıra Japon versiyonunda yeşil ve kırmızı Ranger kardeştir. Amerikan versiyonunda mum eridikten sonra Yeşil Ranger gücünün tamamen kaybolacağı olayının Japon versiyonu ise ne yazık ki Yeşil Ranger'ın ölmesidir. Amerikan versiyonunda Rita Repulsa'nın neden kötü olduğu açıklanmaz. Japon versiyonunda Pandora'nın kötü olma sebebi küçük oğlunun bir dinozor tarafından saldırıya uğrayıp öldürülmesidir. Kısacası iki serinin farklılık sebebi Japon versiyonunun hikayesinin karanlık yapısıdır. Oluşturulan yeni hikaye çok tutunca kısa sürede popülerliği yakalamış, tüm dünyaya yayılmaya başlamıştır. Tabi bu durum bir takım tepkileri de beraberinde getirmiştir. Sarı Ranger'ı Asyalı bir oyuncunun, Siyah Ranger'ı ise siyahi bir oyuncunun canlandırması ırkçılık, Pembe Ranger'ı sürekli bir kadın oyuncunun, lider olan Kırmızı Ranger'ın da sürekli bir erkek oyuncunun canlandırması, bir de takım liderinin kadın olduğu tek Power Rangers ekibinin öldürülmesi, cinsiyetçilik, tüm sezonlar boyunca hiçbir eşcinsel karaktere yer verilmemesi, hatta Billy karakterini canlandıran David Yost'un diziden ayrılma sebebinin gay olduğu öğrenilince gördüğü mobbing olması homofobi suçlamalarını da beraberinde getirmiştir. Ama her ne kadar tepkisel yaklaşılsa da Power Rangers'ın hedef kitlesi erkek çocuklarıdır ve amacı iyi ile kötünün sınırlarını çizmektir. Her sene yepyeni bir ekip ve yepyeni kostümlerle izleyici karşısına çıkan bu seri Power Rangers Dino Fury ile şu an yirmi sekizinci sezona gelmiştir. Belli ki yıllarca yayınlanmaya devam edecektir. Dizilerinin yanı sıra doksanlı yıllarda yayınlanan iki filmi ve iki bin on yedide yayınlanan reboot filmiyle izleyiciyi sadece ekrana değil beyaz perdeye de bağlamıştır. Power Rangers oyunları ise bin dokuz yüz doksan dörtten itibaren piyasaya sürülmüştür. Atari'den aşina olduğumuz oyun ise bin dokuz yüz doksan iki yapımı Super Sentai versiyonudur. Türkiye'de Power Rangers ise bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlanmıştır. Dördüncü sezonu tamamlanamadan çocukları olumsuz etkiliyor gerekçesiyle RTÜK tarafından yayından kaldırılmıştır. Power Rangers ile ilgili genel olarak bilgiler bu şekilde. Eğer bu oyunun yazılımını merak ediyorsanız kanalımızda altı derslik C Sharp ile Power Rangers derslerini tavsiye ederiz. Visual Studio kullanılarak oluşturulan bu ders serisinde Kırmızı Ranger'ı oluşturma, sarı, mavi, pembe ve siyah Ranger'ı oluşturma, patileri ekleme, Rita Repulsa'yı ekleme, Game Over ve New Game eklentileri ve son olarak oyunun nasıl oynandığı mevcut. Power Rangers ile ilgili eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa veya aklınıza takılan herhangi bir soru varsa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ders videolarında görüşmek üzere.